İtalya, tarihi zenginliği, sanat mirası ve doğal güzellikleriyle Avrupa'nın en etkileyici ülkelerinden biridir. Coğrafi konum, Güney Avrupa'da yer alır, büyük ölçüde İtalya Yarımadası üzerinde kuruludur. Kuzeyde Fransa, İsviçre, Avusturya ve Slovenya ile sınır komşusudur. Akdeniz'in en büyük iki adası olan Sicilya ve Sardinya da İtalya'ya aittir. Tarih ve kültür. Roma İmparatorluğu'nun merkezi olan topraklara sahiptir. Katolik mezhebinin merkezi olan Vatikan, Roma'nın içinde yer alır. 51 UNESCO Dünya Mirası alanıyla bu alanda dünya rekorunu elinde tutar. Şehirler. Başkent Roma, mimarisi, tarihi ve dini önemiyle dikkat çeker. Milano, moda ve tasarımın merkezi. Floransa, Rönesans'ın doğduğu şehir. Venedik, kanallarıyla ünlü romantik şehir. Nüfus ve ekonomi. Yaklaşık 59 milyon nüfusa sahiptir. Avrupa'nın en kalabalık üçüncü ülkesi. G7, Avrupa Birliği, NATO gibi birçok uluslararası kuruluşun üyesidir. Gelişmiş ekonomisiyle dünyanın en büyük 8. ekonomisidir. Doğal güzellikler. Alp dağları, göller, kıyı kasabaları ve Toskana gibi bölgelerle zengin bir doğal çeşitliliğe sahiptir. Avrupa'nın en zengin biyoçeşitliliğine sahip ülkelerinden biridir.